Barajların yıkılması demek özellikle merkezi konumdaki olanlarda taşkın risklerin olması demek.
Libya'nın Derne şehrinde sel ve fırtına ile birlikte iki barajın yıkılması felakete neden oldu. Binlerce kişi kaçacak fırsatı dahi bulamadı. Şehrin yarısı suya ve çamura gömüldü. Olası bir depremde en kötü senaryolardan biri de barajların yıkılması. Libya'da yaşananlar bu gerçeği bizlere çok net bir şekilde gösterdi. Binlerce kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi ise kayıp. Arama çalışmaları hala devam ediyor. Hangi barajlar daha tehlikeli?
Alibeyköy, Büyükçekmece, Ömerli daha tehlikeli. Bunlarla ilgili güçlendirme projelerine altlık olan çalışmalar tamamlandı. D S ile yaptığımız protokol kapsamında güçlendirme proje çalışmalarına D S E tarafından devam ediliyor. Pabuçdere ve Kazandere barajlarımızda da iyileştirme alternatifleri hazırlandı. Tabii bu barajların bir kısmı D S İ mülkiyetinde, bir kısmı idaremizin mülkiyetinde. İdaremizle D S İ arasında protokol imzalanarak alınması gereken güçlendirme proje çalışmaları başlatıldı.
Alibeyköy Barajı'ndayız. Burası da riskli barajlar arasında. Şu an için kuraklık nedeniyle su miktarı çok az. Ancak baraj tamamen dolu olduğunda olası bir depremde önündeki duvar da yıkılırsa su doğrudan yerleşim yerlerine ulaşacak. Bu nedenle barajların güçlendirilmesi çok önemli.
Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir taşkın senaryosuyla baraj gövdesinin yıkılması durumunda suyun dağılım haritaları belirlendi. Çekmece'de tabii baraj gövdesinin yıkılması denizle bağlantı olduğu için çok sıkıntı değil. Ama Alibeyköy'de tabii yerleşim yerlerinde taşkın riski var. İnsan can kaybı, mal kaybı. Bunun çok ciddi ekonomik boyutu da var.
Olası bir deprem İstanbul'da yaşayanların yıllardır en önemli korkusu. Depremin ne zaman olacağı bilinmediği için senaryolar en kötüsüne göre hazırlanmak zorunda. Bu nedenle vakit kaybedilmemesi gerekiyor.